Spor ve Akademi kanalından herkese selamlar. Kıymetli arkadaşlar, daha önce hipertrofi antrenmanı nasıl planlanır videomuzda bir tekrar maksimumdan bahsetmiştik ve bununla alakalı daha detaylı bir videoda sizlerle paylaşım yapacağımızı ifade etmiştim. Bugün bir tekrar maksimum nasıl hesaplanır onun üzerinden bir videoyla sizlerin karşısındayız. Arkadaşlar, öncelikle bir tekrar maksimumu biz egzersize başlamadan önce bütün hareketler için bulmak zorundayız. Yani ben tek bir hareket için bir tekrar maksimum bulmuyorum. Bizim egzersizimizin farklı kas gruplarını çalıştırdığını düşünürsek egzersiz planlamamızda kaç tane hareket varsa her hareket için ben bir tekrar maksimumu bulacağım. Arkadaşlar, burada şunu kesinlikle unutmamamız gerekiyor. Bir tekrar maksimum aslında bütün kuvvet antrenmanlarının temelini oluşturuyor. Yani ben bir tekrar maksimum üzerine bütün kuvvet antrenmanlarını inşa ederim. Amacım neyse, hipertrofi mi istiyorum, güç mü istiyorum ya da kuvvette devamlılık mı istiyorum? Kesinlikle bir şiddet belirlemek zorundayım. Ve bu şiddeti de işte arkadaşlar bir tekrar maksimum üzerinden hesaplıyorum. Bir tekrar maksimum hesaplanırken öncelikle bu biz olabiliriz ya da bizim sporcumuz olabilir ya da bir arkadaşımıza biz bir tekrar maksimum hesapladığımızı düşünebilirsiniz. Öncelikle biz arkadaşlar bir tekrar maksimuma başlarken ısınma yaptırıyoruz. Yani bir 10 dakikalık hafif bir aerobik koşuyla ısınma antrenmanı gerçekleştiriliyor. Sonrasında hangi hareketin bir tekrar maksimumunu yapacaksak o harekette biz 4-5 tane düşük şiddetlerde hani kasların o anki durumunda daha hazır hale gelmesi için hareketi uyguluyoruz. Sonrasında arkadaşlar birey ya da biz kendimize o hareketteki maksimum yükümüz, yani bir tekrar maksimumumuz neyse tahmini olarak bir yük belirliyoruz. Burada tahmini olarak belirlediğimiz yük üzerinden biz bir tekrar maksimumu gerçekleştiriyoruz. Ben geldim bench press'e girdim. Tahmini olarak 110-120 kilo kaldırabilirim diye düşündüm. Ve 110 kiloyu ben arkadaşlar tek seferde bastım ama tam bırakırken hareketi doğru formda bitiremedim. Burada demektir ki bu 110 kilo bana ağır geldi. O zaman burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu kez ağırlığı aşağıya doğru düşürüyoruz. İşte burada da literatür bize diyor ki bu artırma ya da azalmaları %3 ile 10 arasında bir değişikliğe uğratın. Tamamen kişinin isteğine göre. Az evvelki verdiğim örnekte ne demiştik? Ağırlık bize fazla geldi. O yüzden ben ne yapıyorum? Ağırlığı %3 ile 10 arasında bir düzeyde aşağı indiriyorum. Bu kez ne yaptım arkadaşlar? Ben ağırlığı 100 kiloya çektim. Bu kez 3-5 dakika dinlendikten sonra 100 kilogramın altına giriyorum. Bastım, Ve tekrardan başladığım pozisyona geri dönebildim. Ama ikinciyi arkadaşlar yapamıyorum. Çünkü bu tek seferde kaldırabileceğim en yüksek yük. Ve doğru bir formda bir hareket döngüsünü gerçekleştirebiliyorsam ve onu sadece bir kez yapabiliyorsam bu artık benim arkadaşlar o hareket için bir tekrar maksimumdur. Aynı şekilde arkadaşlar bu hareket bana ilk uyguladığım sırada hafif de gelebilirdi. Bu kez de yine literatürdeki örnekten yola çıkarak ben bunu %3 ila 10 şiddet arasında yükü artırarak yine bir tekrar maksimumu bulmaya çalışıyorum. Arkadaşlar bu dediğimiz gibi bir tekrar maksimumumuz buluncaya kadar yükü azaltma ya da düşürme döngüsü devam ediyor ama aralarda sporcunun toparlamasına kesinlikle müsaade ediyoruz. Arkadaşlar bunun üzerinden daha somut bir örnek verirsem, ben bench press'teki bir tekrar maksimumu arıyorum ya da triceps diyelim, biceps diyelim, hangisini derseniz. Benim oradaki ağırlığım ne dedik arkadaşlar? 50 kilogram. Yani tek seferde nizami bir şekilde yapabildiğim, kaldırabildiğim ağırlık 50 kilogram. Ve ben de antrenman arkadaşlar ne yaptım? İşte %70 şiddetinde bir antrenman planladım. Burada arkadaşlar benim hemen tek seferde kaldırdığım yükün %70'ini alıyorum ve benim uygun antrenman şiddetim bu deyip bu antrenmanıma devam ediyorum. Arkadaşlar şurada şunun altını tekrardan çizmek istiyorum. Bu yöntem kesinlikle literatür tarafından laboratuvar dışı uygulanan test ölçümlerinde altın standart olarak kabul edilen bir yöntemdir. Ve bu yöntemin güvenilirlik ve geçerliliğini Türk bilim adamları, yani biz Süleyman Urpınar hocamızla beraber geçmiş yıllarda çalıştık ve oldukça tutarlı sonuçlar da elde ettik. Bir şeyin daha yine altını çizmek istiyorum arkadaşlar. Bu yine önemli bir husus. Bir tekrar maksimum hesaplanırken bu daha çok elit ve elit üstü, yani iyi sporcular için planlaması yapılmış bir hesaplama, bir formül diyelim. Ama arkadaşlar yeni başlayan ya da egzersize ara vermiş, uzun süre ara vermiş, tekrardan egzersize dönen ya da sakatlıktan yeni dönmüş bireylerde bir tekrar maksimum hesaplaması sakıncalı olabilir. Çünkü sakatlık, yani zorlama gerektiren bir durum olduğu için sakatlık riskini doğurabilir. O yüzden arkadaşlar bu durumda olan kardeşlerimiz 10 tekrar maksimum, yani bir hareketi 10 sefer en fazla 10 tekrarı hangi ağırlıkla yapabiliyorum ya da 5 tekrarı en fazla hangi ağırlıkla yapabiliyorum, bunu bulabilirler. Bunun üzerinden bir tekrar maksimumlarını ortaya koyabilirler. Şu an karşınızda gördüğünüz tablo üzerinden konuşursak ki bu tablo ACSM'de de öneri olarak karşımıza çıkan bir tablodur. Bunu sizlerle paylaşıyoruz. 10 tekrar maksimum arkadaşlar %75 şiddete denk gelmektedir. Arkadaşlar umarım konu sizler için anlaşılmıştır. Anlaşılmayan bir nokta varsa yorumlardan bize iletebilirsiniz. Yine Kuvvet antrenmanlarıyla ilgili merak ettiğiniz her şeyi bizlere ileterek o konu hakkında paylaşımda bulunmamızı, videolar çekmemizi sağlayabilirsiniz. Arkadaşlar, salonlarda ne kadar zaman harcadığınızı, ciddi gayretler gösterdiğinizi biliyoruz. Herkesin kafasında bir hayal var ya da bir istek var. Bu isteğe yönelik antrenmanlar yapıyor. İşte bizim arkadaşlar bu videoları çekmemizdeki amaç sizin işinizi daha kolaylaştırmak ve emeklerinizin karşılığını daha fazla ve daha verimli bir şekilde alabilmenizi sağlayabilmektir. Amaç doğru antrenman ve yüksek fayda diyoruz. Sağlıkla kalın, sporla kalın, hoşça kalın.